Antalya O S B firmalarında kanser tarama çalışmalarına başlandı. Mobil kanser tarama aracı ile fabrika ortamında hizmet veren Döşemealtı İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri, bölge sanayicilerine ve çalışanlarına meme, rahim ağzı ve bağırsak kanseri taraması yapıyor. Antalya O S B yönetimi ile İl Sağlık Müdürlüğü arasında imzalanan işbirliği protokolü kapsamında yapılan kanser tarama çalışmalarının ilk durağı Narun firması oldu. Fabrika bahçesine konuşlanan sağlık ekipleri, kırk altmış dokuz yaş arası kadınlara meme kanseri, otuz altmış beş yaş arası kadınlara rahim ağzı kanseri, elli yetmiş yaş arasındaki kadın ve erkeklere de bağırsak kanseri taraması yaptı.
Mobil kanser tarama aracımızla birlikte bölgemizdeki firmaları yerinde kanser taramalarını yapacağız. otuz altmış beş yaş kadınlarımıza rahim ağzı kanseri, elli yetmiş yaş arası kadın ve erkekte kalın bağırsak kanseri, kırk altmış dokuz yaş arası kadınlarımıza meme kanseri taramasını bölgemizde gerçekleştireceğiz. Firmalarımız Döşemealtı İlçe Sağlık Müdürlüğümüzle iletişime geçtikleri takdirde randevularını planlıyoruz. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün dört yüz yirmi bir yirmi iki elli altı numaralı telefonundan bizlere firmalarımız, işletmelerimiz ulaşabilirler.
Her sekiz kadından birinde meme kanseri görüldüğünü hatırlatan Narun Yönetim Kurulu üyesi Yeliz Kırtız, erken teşhisin önemine vurgu yaparak Antalya O S B çalışanlarını kanser taraması yaptırmaya davet etti.
Çalışanlarımız bizim için çok kıymetli. İnsan kaynağının ne kadar önemli olduğunu bilen bir firmayız. Her sekiz kadından birinin meme kanseri olduğu istatistikine dayanarak firma çalışanlarımızın da bununla ilgili kendilerine öncelik ayıramayıp yoğun çalışma temposundan dolayı hem hastaneye gidememeleri hem de bu konuda aslında biraz da biz insanların ihmalkar olmasından kaynaklı bu hizmetin bizim ayağımıza gelmesi bizim için çok önemliydi. Tüm diğer firmalara da bunu bir an evvel yapmalarını önemle tavsiye ederiz.